<clears throat> P C Pos'ta yapmış olduğumuz, satışını yapmış olduğumuz ürünün iadesini alma. Buradan bir tane ürünümüzün satışını gerçekleştirelim. Buradan ürünleri listele diyorum. Bu ürünümüzü nakit olarak sattık. Müşterimiz belli bir zaman sonra tekrar geldi ve bu ürünü iade etmek istedi. Bu arada net ciromuz altmış dokuz doksan dokuz. İade etmek istediği zaman bu ekrandayken iade pusulasına basıyoruz ve buradan iade al butonuna basıyoruz. İade al butonuna bastıktan sonra müşterinin getirmiş olduğu ürünün barkodunu okutuyoruz. Ve bize geldiği gibi nakitse nakit, kredisi kredi olarak bunu kapatıyoruz.